İşte kapattı suratıma, tamam mı? Bunlar geldi.
O mu kapattı? Duru mu?
Duru kapattı. Ben tam dedim kanka yarın cuma dedim, kapattı telefonu.
Hayalle Güneş tuvalete gitti şimdi. Ben de onları bekliyorum.
Söylenmiyor, ne söylemiyorsun?
Kanka neyi söyleyelim?
Yok çünkü adam.
Söz yok.
Söyler misin? Ben mi söyleyeyim?
Şunlar çok güzel değil mi?
Evet. Aa, çok tatlı bu arada.
Ay düşüyor ama.
Ay bunlar da çok güzel.
İçi şöyle. Ama ben bunu kullanmaya kıyamam işte. Evde de var aynalarından. Çok benzerlerinden kullanamıyorum.
Çok beğendim.
Oha bunun rengi de çok güzel. İçi nasıl?
Aşırı güzel. Ha bu şey planlayıcı. Ay.
Ne beğendin? Güneş bunu beğendi.
Bunu.
Okula alkol götürecek gizliden. Ben de biraz fazla.
Bayıldım.
Kanka ben 4 ay sonra 20 oluyorum.
Şu mumlara sana şöyle bir 20 mumu bulayım.
Güneş. 4 ay sonra 20 oluyorum ve burada değilim.
Evet bu beni çok üzüyor bu arada. 20 10 20 ne abi ya?
20 oluyorum yani.
Yaşlı. Çok yaşlanıyor.
4 ay kaldı. Ay, çok yaşlanmadım bir kere. Aa şu çok iyiymiş bu arada. Baya güzel.
Bakayım.
Baya güzel.
Aa evet.
Dışı şöyle.
Kanka tabaklara bayılırım.
Baya güzel. Kanka ben ev eşyaları çok dikkatimi çekiyor. Büyüdüm herhalde.
Hayal biliyor.
Öyle bir şey oldu.
Kanka hayal. Hayaller. Sönmüş yani bence.
Yok kanka hala buraları iyi. O da yani hiçbir şey yapmadım. Yani birkaç saniye durdu.
Ama bu o kadar zararlı değil sonuçta. Aa bir de çok az durdu evet.
Kanka 5 saniye falan max durdu. Çok az durdu.
Ona rağmen iyi yaptı.
Biz şimdi ne yaptık?
Ben belki param olmadığı için öyle diyorum.
Hayır yani. Biz şimdi ne yaptık? Konsere geldik. Tatlı falan bir şeyler yedik. Şimdi <laughs> Güneş. Şimdi bir şeyler bakınıyoruz. Daha hala başlamadı konser. Sabahtan beri konserin başlamasını bekliyoruz. Öyle yani.
Çapla mı? Ben çapla diye
Ben takip ışığını bir kapat, ben seyircimi bir göreyim. Heh. Şöyle bak canlarım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk bir tane.
Lütfen çünkü ben yarışırım.